Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Poyraz'larla? Saklambaç oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün Poyraz ve Lina ile birlikte saklambaç oynuyoruz. Ama bir kuralımız var. Kuralımız neydi? Sadece iki odaya girebilirler. Diğer odaların kapıları kapalı. Oralara girmek yasak. Tamam mı? Şimdi ben ebe oluyorum. Poyraz'la Lina da saklanacaklar. Tamam mı? Hadi bakalım, 10'a kadar sayıyorum. Kimi bulacağım bakalım önce. Hadi bakalım saklanın. Başlıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saklanmayan ebe. Evet arkadaşlar, ben şimdi saydım. Bakalım önce Lina'yı mı bulacağız, Poyraz'ı mı bulacağız? Acaba nereye saklandılar? Ses geliyor. Buradalar mı? Hayır, burada kimse yok. Bakalım. Öbür odaya, Lina'nın odasına gidiyoruz. Bence oradalar arkadaşlar. Aa, Lina'yı buldum. Hayır Lina, dur dur dur. Ben... Ya. Lina ebeledi arkadaşlar. Şimdi sıra Poyraz'a gidecek. Poyraz'ı da gördüm. Ya durun, çekilin çekilin, ben ebeleyeceğim. Ben ebeleyeceğim. Ya arkadaşlar, Poyraz'la Lina ebeledi. Poyraz, siz ablayla ebelediniz. Ne yapıyoruz biliyor musun? Siz saklanacaksınız, ben sayacağım yine.
Hayır, ben sayacağım.
Tamam Lina, biz saklanıyoruz. Poyraz sayıyor, tamam mı? Poyraz. Poyraz başlamıyorsun şu an. Bir bekle teyzeciğim. 10'a kadar sayıyorsun, tamam mı? 1, 2, 3, başla. Sakla, sakla, sakla. Gel gel gel. Gel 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 gel. Git şuraya saklan, şuraya gir. Arkadaşlar sessiz oluyoruz. Poyraz! Aa! Poyraz, Poyraz dur, ben gideceğim. <laughs> Ya arkadaşlar, Poyraz bizi ebeledi ya. Lina, şimdi sen ebe oluyorsun. Poyraz'la ben saklanıyorum, tamam mı? Hadi Poyraz dur bekle. Biraz yavaş say. Poyraz küçük ama. Tamam hadi gel Poyraz, saklanıyoruz. Hadi say anne. Say anneciğim.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 3, 4, 6, 8, evet.
Sakla Poyraz. <laughs> Ben ebeleyeceğim. Ben ya Lina.
Evet.
Poyraz koş, Poyraz koş, Poyraz koş. Koş. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi saklambacı bitirdik. Ne yapıyoruz? Yeni bir oyun söyleyeceğim size.
Ne?
Şimdi yeni bir oyun oynuyoruz. Bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi Poyraz ve Lina yeni oyuna başlayacak. Ben şimdi onlara balon şişirdim.
<laughs> Dur, dur bir dakika dur. Geç yerine, Poyraz'ın yanına gider misin? Şimdi ben balonu yukarı atacağım. Düşüren kaybeder, tamam mı? 1, 2, 3. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Kim düşürecek balonu? Poyraz mı düşürecek, Lina mı düşürecek? <laughs> Lina'cığım Poyraz'a da atıyoruz. Poyraz'a da at anneciğim. <laughs> Poyraz'a da atıyorsun. Bak Poyraz küstü. Küsme Poyraz, gel, tamam tamam. Ben ablana söyleyeceğim, sana da verecek, gel. Gel Poyraz. <laughs> Ya senin yerim çocuk. Gel bir yanıma, bir gel. Hadi bir gel. Gel.
Ama bana
Evet, abla sana balon vermiyor. Gel ben ablaya söyleyeceğim. Ablası neden Poyraz'a da balon vermiyorsun?
bir tane daha balon var.
Ama bir tane o balonla oynamamız gerekiyor. Beraber oynayacaksınız zaten. Sen ona doğru at, o da sana doğru atsın. En azından balon da yere düşmez, ikiniz de kazanmış olursunuz. Tamam mı? Hadi bakalım. Ver Poyraz'cığım bana balonu teyzeciğim.
Hayır.
Ama yukarı atacağım, siz tutmaya çalışacaksınız.
Neden?
Tamam sen at o zaman, hadi at yukarı doğru. Attı. Hadi başlıyor. Başladı. <laughs> Hadi bakalım kim kazanacak? Koş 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 koş. Koş. <laughs> Kaybettiniz. Şimdi yeni bir oyunla sizlerin karşısındayız. Ne yapacağız şimdi? Ben bir tane sandalye getirdim.
Bu sayede döneceğiz, motorunu tanıtacak.
Aynen öyle yapacağız. Aferin sana. Lina tahmin etti ve doğru bildi arkadaşlar. Şimdi ben Poyraz ve Lina bunun etrafında dönecekler. Ondan sonra ben oturun dediğim zaman ikisinden biri oturacak, biri kazanacak, biri de kaybedecek. Tamam mı? Hadi bakalım. Hayır. Hayır, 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 hayır. Şimdi olmadı. Ben dönün diyeceğim. Kalk ayağa. <clears throat> Şimdi ne yapalım? Ne desem, ne desem? Hadi bakalım. Portakalı dönün etrafına. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir yalan uydurdum. Ya Lina kazandı. Poyraz neden dönmedin? Hadi bir daha kalk Lina. 1, 2, 3 başla. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir kalk, yandın. Yandın Lina. Ben otur demedim. Oturun diyeceğim. Hanginiz oturursanız o kazanacak. Başlıyoruz bir daha. 1, 2, 3. Portakalı soydum, başucuma koydum. Otur. Poyraz kazandı. Şimdi bir tane daha, bir tane daha. Onu da sen kazanırsın. Bekle. Onu da sen kazanırsın. 2, 3. Başla. Portakalı soydum, başucuma koydum. Otur. <laughs>
Allah düşün.
Ama Poyraz hile yapıyorsun sen. Neden biliyor musun? Gidiyorsun sen de. Gel gel ablası kalktı kalktı. Gel ablası. Ablası gel. <laughs> Tamam. Lina. Lina hadi gel tamam. Hadi gel tamam. Poyraz kalktı. Poyraz hile yapmıştı ya. Poyraz hile yaptı. Bak kalktı Poyraz. Yanına geldik. Hadi başka oyun kuralım mı? Başka oyun bulalım. Tamam ne oynayalım mesela?
Ebele bitti.
Ebelemece. Tamam gelin. Hadi bakalım. Gelin ebelemece oynuyoruz. Poyraz'cığım sen de gel.
Ama.
Geç. Geçin karşıma. 1, 2, 3 ebe yap birine. Poyraz. Poyraz ya da Lina birbirinize ebe yapın. Yakala Poyraz. Poyraz Lina yakala. Yakala. <laughs> Yakala yakala. Yakala. Aa bakalım kime verecek.
Evet.
Aa ben ebe oldum. Ebeliyorum. Ebeliyorum. Kim ebelesem acaba? <laughs> Lina'yı ebeliyorum. Ben ebeledim. Ebe, ebe ikiniz de ebesiniz. Oyun sırasında olabilir. Oyun sırasında olabilir. İnin ben size ebeledim. Kaçayım arkadaşlar. Geliyor, ikisi de geliyor. Geliyorlar. Hayır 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 hayır. Hayır. <laughs> Hayır hayır ben ebe olmak istemiyorum.
Evet.
Ya ebelediler beni. Hoşça kalın.